Öncelikle ona performansı sebebiyle teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü iyi bir performans sergilememiş olsaydı sizler beni öldürürdünüz. Çünkü bu işlerin nasıl işlediğini çok iyi biliyorum. 18 yaşında bir oyuncuyu böylesine bir maça koyduğunuz zaman işlerin nasıl işlediğini biliyorum. Burayı biraz değiştirerek söylemem gerekiyor. O bugün beni kurtardı. Kendisine güveniyorum. Evet, kendisi kusursuz değil ama olacak. Onu şu anda Varane'la kıyaslayamam. Varane 3 tane Şampiyonlar Ligi kazandı, Dünya Kupası kazandı, Avrupa Şampiyonaları kazandı. Ben de onu bu yaştayken Şampiyonlar Ligi'nde oynatmıştım. Kendisi gerçekten çok büyük bir karakter. Aynı zamanda bugün hakeme de teşekkür etmeliyim. Çünkü bahsettiğim pozisyonda rakip kulübedeki herkes maymun gibi oyuncunun başında zıplıyorlardı. Eğer Türk bir hakem olsaydı birinci dakikadan sarı kartı verirdi ve 5. dakikada onu değiştirmem gerekirdi. Onun için harika bir tecrübe oldu bugünkü maç. Çok üst seviye bir oyuncu kendisi. Biliyorum Vincenzo Montella'nın da elinde çok fazla iyi oyuncu var ama eminim Yusuf'un performansından o da mutludur. Şimdi değilse de kısa vadede milli takımın önemli bir oyuncusu olacak. Aynı zamanda kaleci de fena değil. Bunu da söylememiz gerekiyor. Evet, belki bugün çok fazla pozisyon yoktu ama böylesine bir maçta yapılan ortayı tek elle tutacak özgüvene sahip. Dolayısıyla kendisi de geliyor. Evet, o genç bir oyuncu değil. Kaleci için harika bir yaşta ve iyi bir iş çıkartıyor.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.